Tamam.
Subhanallah.
Furkan Bey sizi kurtaracakmış Sayın Mehdi'miz.
Chat'te şey yazmışlar.
Buyurun.
Saçı beyazlayan göz takan Mehdi mi olur? AB yazmışlar. Şimdi
<laughs> Ya kardeşim bakın. Allah seçti mi nedir? Bir karıncayı da seçer, bir sivrisineği de seçer, bir arıyı da seçer.
doğru söylüyorum.
Yani Allah'ın isteğinde olacak bir şey. Siz insansınız, ben de insanım. Ben size insan olarak tebliğde bulunuyorum. İster inanın, ister inanmayın. Problem yok.
Allah razı olsun. Mehdi'm ben dinde bir şey duydum.
Evet, benden.
Ben dinde bir şey duydum.
Evet.
Bu olayı öğrenmek istiyorum senden. Mehdi'sin sonuçta ya. Biz azil olma olayı nedir?
Evet.
Bize azil olmayı anlatır mısın? AZL azil diye geçer. Buyurun.
<laughs> Tamam sen bunu azil olayı bir aç bakayım. Ne konuda şey
Ben bilmiyorum.
Furkan Bey otomatik kapanabilir.
istiyorsun?
Otomatik kapanıyor bazen, haberiniz olsun, ben açarım sonra.
Sorun değil abi.
Buyurun.
Azil olma olayı nedir abi? Ben sana soruyorum, ben bilmiyorum. Öğret bize.
Tamam sen şu azil olma olayını bir aç, ben sana söyleyeyim.
Açayım. Bir sahabe, peygamber zamanındaki sahabeler cariyeleriyle yatmak istiyorlar ama biliyorsun yattığında cariye hamile kalabiliyor.
Evet.
O yüzden satılamıyor da. Bu durumun peygamberin getirdiği bir öneri var. Bize bunu anlatır mısınız?
Ben onu öneriyi... <laughs> Bak kardeşim zaten cariyelik sistemi, bak kardeşim cariyelik sistemi şu anda Amerika'da bile uygulanıyor yani.
Buyurun Mehdi'ciğim.
Siz bu yüzyılda bile yapılabilen bir şeyken siz kalkmışsınız şey yapıyorsunuz.
Ben yanlış görmüyorum. Ben doğru görüyorum. Benim için mahsur yok cariyelerin de anlatır mısınız?
Bak kardeşim Amerika'da şu anda kiralık anneler yok mu? Var.
Abicim onlar boş ver. Allah'ın dinine girelim artık.
Aa, bak kardeşim Peygamber Efendimiz bu cariyelik olayını kaldırmıştır ve şu anda sistem aynı şekilde devam ediyor. Bu yüzyılda bile devam ediyor ya. Türkiye'de bile var. Siz ne konuşuyorsunuz ya?
Abicim bak sorduğum soru şu. Ben sana
Bak ben de sana söylüyorum. Diyorum ki bak cariyelik olayı şu anda da devam ediyor.
ben şu an konuşmamızı kayıt olurum Sayın Mehdi bak.
Madem o kadar biliyorsunuz, o kadar şey, siz niye şey yapmıyorsunuz, engel olamıyorsunuz?
Abicim, abicim rica et canım dinle beni. Ben sana cariye sor.
Ya Ceyhun Bey kardeşim, bak Ceyhun Bey kardeşim.
Ama
Buyurun.
Şimdi kiralık anneler yok mu? Var.
Ceyhun abi benim sorduğum soruyu bile sen soruyor musun?
Bu nedir?
Ben sana anlatamadım derdimi.
Cariyelik olayı değil midir?
Abicim ben sana sorduğum soruyu duydun mu sen anladın mı? Sorduğum soru şu.
Bak Furkan ben de sana anlatıyorum, Türkçe anlatıyorum.
Bak abicim yok yok bir dakika bekle yok anlatma.
Diyorum ki kardeşim bak cariyelik olayı şu anda Amerika'da da var, Türkiye'de de var.
Müsaade eder misin? Müsaade eder misin? Ben sadece cariyelik olayı olmasın kötü bir şey demiyorum abi.
Ne diyorum?
Peygamberin cariyelerle ilgili cinsel münasebete hakkında azil yapma olayına izin verdiği bilinir.
Bak kardeşim.
Azil olma olayı nedir?
3 aylık bak 3 aylık bir mühlet vardır. Yani 3 aylık mühlet nedir? Hamile olup olmadığını öğreniyorlar. Tamam mı?
Hı hı.
Ona göre o cariyeyi gerek evinde tutuyor, gerek evinde tutmuyor. Yani ona göre bir sistem vardır.
İddet cariyede geçerli değildir.
Şimdi nasıl yani sistem? Bak
İddet cariyede geçerli değildir. Bir ikincisi ben sana gene başka bir şey sordum da başka bir şey başka bana lütfen telefondan yaz ya.
Pardon, ben bir şey söyleyeyim.
Abi şunu söylemen söyle.
Pardon, pardon.
Telefondan azil olma olayını yaz.
Ceyhun Bey konuşsun. Bak Ceyhun Bey konuşsun.
Konuşacak.
Bırak.
Sorum net anla ki.
Bak.
Telefonuna yaz abi. Azil
Soruyu ben anladım, ben sana söylüyorum işte. Bakın diyorum ki Amerika'da da var, Türkiye'de de var aynı olaylar.
abicim var yok. Tamam hepsi de güzel. Cariyelik güzel.
Kur'an'dan geçen aynı olayları bu günümüzde yaşıyoruz.
Hoş bir kavram arkadaşım. Ben sana cariyelik niye var, cariyelik kötü demiyorum ki ya. Ben sana azil olma olayını anlatır mısın diyorum. Cariyen ile neden azil oluyorsun?
Tamam işte ben de sana anlatıyorum. Bak diyorum ki bir Hanım aldın cari olarak değil mi?
Anlat.
İlişkide bulundun ve 3 ay kendi yanında barındırıyorsun ki hamile olup olmadığını anlıyorsun.
Bundan bahsetmiyor.
Ona göre
Hayır hayır.
Şimdi, pardon
sistem uyguluyorsun.
Bu değil.
Sayın Mehdi'm, o İddet suresi.
Hı hı.
Tamam aynısı kardeşim.
Değil kardeşim değil. Sen nasıl Mehdi'sin ya?
Tamam o zaman sen sus. Bir dakika sen sonra söyle bakalım neymiş. Biz de öğrenelim bakalım hadi.
Şöyle pardon Sayın Mehdi'm, şimdi siz bir ateistten bu dini öğrenirseniz geçmiş olsun sizin için.
Heh. Ya kardeşim ben öğreneyim bakayım. Öğrenmenin bir şey yok.
Aman Sayın Mehdi'm, marka değeriniz bak Sayın Mehdi'm, Sayın Mehdi,
Tamam ateist konuşsun ben de ona göre cevap vereceğim.
Hani Mehdi, hani Mehdi diye diyor.
Sayın Mehdi, marka değeriniz düşer. Pardon, marka değeriniz düşer.
Tamam kardeşim bakın ben Mehdi'yim, ben cennetliyim ama Furkan değil siz de değilsiniz Ceyhun Bey.
Tamam da Sayın ben biliyorum bizde
Ya şurada bakın kaç kişi varsa, bakın chatte kaç kişi varsa bir tanesi bak, bir tanesi bana Allah'tan 3 tane delil sunsun benim sunduğum gibi.
Alay kafir.
Tamam mı? Ben o kişiye 120 bin TL vereceğimi buradan bak bu kadar kişinin huzurunda şey yapıyorum.
Mehdi'cim sen şimdi Aziz olma olayını bilmiyor musun?
şöyle yapalım. Ya bilmiyor demek ki şey yapmayalım.
Tamam ben
Tamam.
Aziz, Aziz bilmeyen Mehdi mi olur ya?
bilmiyorum kardeşim. Söyle sen ne demek istediğini söyle.
Tam söyleyeyim abi.
Ya tamam sen ben Mehdi'yim. Sen ister inan ister inanma Furkan ben sana delillerimi sunuyor muyum? Sunuyorum. Ortada delil var mı? Var. Sen ister tabi olursun ister tabi olmasın. Bugün Allah'a inanmayan ateistler var senin gibi işte. Tamam mı?
Yüzüne botoks yaptıralım.
İster inanırlar ister inanmazlar.
Eğer orası böyle gerilmezse
Kur'an-ı Kerim'de bak Kur'an-ı Kerim'de Kafir'ın suresi var. İster inan ister inanma. Senin dinin sana benim dinim bana. Bitti.
o ayet nesih oldu. Nesih mensubu bilmiyor musun sen?
Kardeşim bak ben sana anlattım değil mi? Sen